Tamam Handan, uzatma da ne söyleyeceksen söyle işte.
Emine Fatma'nın ağzından laf almış. Ve galiba senin düşündüğün gibi o kolye Nesrin'in değil.
Bunu Fatma açık açık itiraf mı etmiş?
Ay olur şey değil. Hayır, açık açık söylememiş. Emine Fatma'ya fal bakmış. Fatma da dökülmüş her şeyi. Emine de kolyeden devam etmiş muhabbeti. Ve üvey oğlum kolyeyi görmedi demiş Fatma.
E, iyi de bu kolyenin onun olmadığı anlamına gelmez ki.
Nasıl gelmez ki? Kızım sen demedin mi? Nesrin kendim bildim bileli bu kolye bende demedi mi? E bunlar aynı evde yaşamışlar. O kolye o evde olsaydı evin oğlu o kolyeden haberdar olmaz mıydı?
Bu ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Selda çok üzgünüm. Ortada şüpheli bir durum var ve eniştem bu konuyla ilgili bir açıklama yapamadı.
Başka bir kadın var işte.
Umarım düşündüğümüz gibi değildir ama şu anda her şey onu gösteriyor.
Ya sen aval aval bana bakacağını temizlemen gereken yerleri temizlesene.
Neyi ne zaman yapacağımdan sana ne?
Vay vay vay. Meryem Hanım ve ev halkının yanında süt dökmüş kedi. A bana gelince aslan mı kesiliyorsun sen?
Sen de benim gibi bu evde sadece bir çalışansın. Ve bana saygılı olman gerekiyor.
Canım nasıl isterse öyle konuşurum seninle. Hem sen kendini benimle mi kıyaslıyorsun ya?
Senin ne özelliğin varmış?
Benim Kerim Bey'in yanında çok farklı bir yerim var. Bana yaptığın terbiyesizliği anlatırsam seni tak diye kapının önüne koyar.
Meryem teyze, ben bugün dışarı çıkabilir miyim?
Anneni görmeye mi gideceksin?
Hayır, test kitabı almam gerekiyor.
Test kitabı. Aa, ben senin okuduğunu bilmiyordum.
Üniversite sınavlarına hazırlanıyorum.
Hepinizin izin günlerini belirlemem gerekiyor. Gerçi Nesrin'in izin falan hiç umurunda değil ama.
Ama yeter artık. Bu kadar suçlanmayı hak etmiyorum ben. Kız daha ilk günden odama girip eşyalarımı karıştırdı. Ayrıca beş parasızım diyordu ama bavullarından bir yığın para çıktı.
Ne olursa olsun teyzem ve sen üstlerine çok gittiniz anne.
Ya şikayetçi olurlarsa?
Vallahi ben olsam şikayetçi olurdum açıkçası.
Selda bak eğer gidip özür dilersen bence şikayetçi olmazlar.
Asla. Bak hala daha kendimi haklı buluyorum. Asla özür dilemem.
Selda, Handan'la kadınlara yapmadığınızı bırakmamışsınız zaten. Bak eğer sabah ilk iş kalkıp şikayet ederlerse buna hiç şaşırmam doğrusu.
Israr etme Kerim. Özür dilemeyeceğim.
Selda, benim Hikmet'e bir can borcum var. Ve ben boynumun borcunu ödemeye çalıştıkça bu evde iki gündür sular durulmak bilmiyor. Üstelik haksız olan taraf sensin. Hele bir de arkadaş çevrende evine sığınan insanlara iftirada bulunduğun ortaya çıkarsa bu senin için hiç hoş olmaz. O yüzden lütfen rica ediyorum. Git şu insanlardan özür dile.
Kimin ne düşündüğü umurumda bile değil. Özür dilemeyeceğim.
Ben de artık kalkayım.
Ortalığı karıştırdım. Kaç bakalım teyze.
Aa, olur mu canım, saat geç oldu. Eve gideyim ben artık. Hadi iyi geceler.
Müştemilatta uzun zamandır kimse kalmıyor. Herhalde gece kalmak sizin için epey zor olmuştur.
Aa, yok canım. Sadece biraz toz yuttuk, o yüzden sabahtan beri bahçede dolaşıyoruz. Ciğerimize biraz temiz hava dolsun diye. İzin verirseniz bugün bir arkadaşım buraya beni görmeye gelecek. Ama eve almam, bahçede otururuz.
Tabii.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hayret, biraz yol yordam öğreniyor gibi.
Ee, Selda Hanım, ben sizden de çok çok özür dilerim. Ya nereye gideceğimi haber vermeden asla çıkmamam gerekiyordu. Ee, ama annem sen git ben senin işlerini yaparım deyince...
Tamam, tamam Nesrin. Daha fazla açıklama yapmana gerek yok. Gidebilirsin.
Bu kıza hiç inanamıyorum.
Selda, çok yorgunum. Lütfen daha fazla huzurumuzu kaçırmayalım, olur mu?